MasterChef Türkiye yarışmasının jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu, önceki gün kız arkadaşıyla Arnavutköy'de yürüyüş yaparken görüntülendi. Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya ile birlikte jüri üyeleri arasında yer aldığı MasterChef Türkiye'nin yeni sezonunun başlamasıyla birlikte yeniden gündemde. otuz altı derece sıcağa rağmen yürüyüşü eksik etmeyen ünlü şef, yanındaki kadını soran gazetecilere “Kendisi kız arkadaşım, bugün yürüyüş yapalım dedik” açıklamasında bulundu. Ülke genelindeki orman yangınları nedeniyle üzgün olduğunu ifade eden Sivrioğlu, “Annemler Bodrum'da, çok şükür iyiler. Annem koah hastası olduğu için biraz etkilendi” dedi. elli yaşındaki Somer Sivrioğlu, geçtiğimiz yıl iki çocuğunun annesi on sekiz yıllık eşi Aslı Sivrioğlu'ndan boşanmıştı. Geçtiğimiz yıl Hakan Bilgin'in YouTube'da yayınlanan Mekanın Sahibine Geldik programına konuk olan şef, MasterChef'e nasıl şef olduğunu anlatmıştı. "Avustralya'da yaşıyordum ama Türkiye'den de kopamıyordum. Gastronomi turları düzenliyordum sık sık. MasterChef başlıyor diye bir yazı gördüm sosyal medyada. Arkadaşıma MasterChef başlıyormuş. Sen tanırsın Acun abinin ekibini. Bir söylesene misafir şef olarak alsınlar. Böylece en azından burada bir MasterChef yaparım. Hem güzel bir hatıra olur hem de bunu Avustralya'da pazarlarım dedim. Artık nasıl iletildi, kimden gitti bilmiyorum. Başka türlü gitmiş haber. Biz de onu arıyorduk demişler. Olay bu şekilde gelişince de sen buraya gel oldu. Konuştuk, Avustralya'daki işlerimden bahsettim. Bir iki aya çeker bitiririz dediler. İlk sene otuz sekiz, geçen sene seksen küsür bölüm, bu sene yüz otuz beşe doğru gidiyoruz. İyi ki de gelmişim, iyi ki bu kararı vermişim. Ben ünlü bir şeftim, yarışmadan sonra da burada ünlü oldum. Kendi sektörümde beni tanıyorlardı zaten, ismim biliniyordu. Sadece yarışmada yemek yiyorum, gün içinde başka bir şey yemiyorum.